Bir tane şöyle unutulmuş olma ihtimaline karşı böyle hızlı bir bu soru çözüp geçelim mi? <laughs> Kaç kilojül ısı açığa çıkar diyor. Bu sorular şöyle çözülüyor. Hemen hatırlatayım. İlk önce şunları açıyoruz. Kırılan eksi oluşan yapıyoruz. Bu e, kırılan eksi oluşan, e, bunlar oluşan, bunlar da kırılan, yani giren eksi ürün diye de aklımızda tutabiliriz. Şimdi dört tane C H bağ varmış. Hemen bunu dört ile çarpıyorum. bin altı yüz kırk, tamam mı? bin altı yüz kırk artı e, iki tane klor iki. Bu arada soruda bir tane fake var. Onu da en son göstereyim. Soruda güzelleştiren biraz da o. E, iki yüz kırk çarpı ikiden ne yapıyor? dört yüz seksen yapıyor değil mi bu da? Tamam, dört yüz seksene topladım. Ne geldi? E, yüz yirmi. Bir dakika ya, düzgün topladım. sıfır. E, on iki elde var bir. E, on, on bir. iki bin yüz yirmi geldi değil mi? Tamam. E, eksi diyeceğiz. Oluşan diyeceğiz. C şöyle iki tane H var. iki tane de klor var. iki tane klor ne yaptı? üç yüz otuz altı yüz altmış yaptı. E, artı. iki tane de H bağ var. C H bağ var. sekiz yüz yirmi de oradan. E, bin dört yüz seksen mi geldi? bin dört yüz seksen artı iki tane de H C L varmış. E, sekiz yüz altmış mı geldi oradan da? Tamam. sıfır on dört elde var bir. E, on iki on üç iki bin üç yüz kırk yaptı. E, iki bin üç yüz kırk yaptıysa kırılan eksi oluşan yaptığımız için eksi iki bin üç yüz kırk dedik. E, ne geldi? üç yüz kırktan yüz yirmiyi çıkar hemen. E, yirmi. iki yüz yirmi mi geldi? Aynen. Eksi iki yüz yirmi demiş. Ama bak zaten e, yani bunu soruyorlarsa ısı açığa çıkar deme, ısı açığa çıkar demeden olmuyor. Isı açığa <laughs> çıkar diyor. <laughs> E, Isı açığa çıkar diyor. <laughs> E, ısı açığa çıkar denilen ne diyoruz biz? E, delta H'ı pozitif olarak kabul etmiş oluruz. E, ama iki yüz yirmiyi ne yapmıyoruz? İşaretlemiyoruz. Çünkü burada iki mol H C L oluşurken iki mol H C L oluşurken iki yüz yirmi kilojül ısı açığa çıktı. Bize bir mol e, oluşurkenkini soruyor. yüz on kilojül demiş oluyoruz böylelikle. Cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. E, üçte A Y T simülasyon denemelerinden bir soruydu. Simülasyon e, denemelerinden. Cengiz Direk hocamın sözü. Onu da belirteyim. Cengiz Direk hocamın sözü. E, unutanlar bakabilir.